Merhaba, ben Seda Tali Akay. Distile Zevkler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un en sevdiğim mekanlarından birinde Peat and Sherry'deyiz ve yanımda Batuhan Yıldız var. Batuhan'la birlikte Amerikan viskilerini konuşacağız. 18. yüzyılda yeni dünyaya ayak basan İskoç ve İrlandalıların beraberlerinde getirdikleri damıtım işleminin çavdarla buluşmasından başlayıp 2025'in ilk günlerinde kategorileşmiş Amerikan Single Malt'ına kadar her türlü detayı konuşacağız. Bu kanalda her zaman yaptığımız gibi tarihsel sürecine ve tabii ki de üretim aşamalarına detaylı bir şekilde değineceğiz. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkürler, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi Amerikan viskisinin çok renkli hikayelerle dolu bir dünyası var. Ama önce senin hikayeni dinleyelim mi? Sen viski dünyasına nasıl bir giriş yaptın, neler yapıyorsun?
Tabii seve seve. Yani ben aslında tabii ki uzun yıllardır viskiyi seven herkes gibi viskiyi tüketiyordum severek. Hem araştırmalarımı da yapıyordum. Yani bir aslında kapsamlı bir hobiydi benim için genel olarak viski ve alkollü içkiler dünyası. İtalya'da üniversite okurken o yıllarda ufak ufak barlarda çalışmaya başlamıştım. Daha sonra kısa bir kurumsal kariyer yaptım. Sürdürülebilirlik ve finans alanlarında çalıştım. Fakat daha sonra asıl tutkumun peşinden gidip tam zamanlı olarak barmenlik yapmaya başladım. Son olarak İstanbul'da ilk aslında nitelikli bira barı diyebileceğimiz Sanayi Bira'da çalıştım. Açılış ekibindeydim.
Harika.
Son 2 yıldır da Brown-Forman bünyesinde portfolyo marka elçisi olarak görev yapıyorum. Tabii ki viski ağırlıklı bir portföyümüz var. Ben de o yüzden en çok viskiyle haşır neşirim.
Çok güzel. Amerikan viskilerini konuşacağız dedik bugün. Ama Amerikan viskisinin tarihine değinmeden alt kategorilere inmek zaten mümkün değil. Oradan başlayalım mı? Amerikan viskileri nasıl ortaya çıktı?
Senin de açılışta söylediğin gibi aslında Avrupa'dan gelen göçmenler beraberinde damıtım ve tahılla ilgili tarımsal teknolojiler getirdiler. Halihazırda hem biradan hem de viski üretiminden dolayı ciddi bilgileri var. Özellikle de arpaya çok yoğunlaşıyorlar geleneksel olarak. Dolayısıyla ilk gelenler bugünkü Philadelphia, Boston, New York gibi aslında daha doğu yakasına yerleşiyorlar. Burada arpa yetiştirmeye çalışıyorlar. Fakat iklim de koşullar da buna pek elverişli değil. Aynı şey üzüm için de geçerli. Üzüm de yetiştirmeye çalışıyorlar. Fakat istedikleri başarıyı elde edemiyorlar burada. Dolayısıyla bu tahıllı içecekleri yapmak için alternatif bir tahıl olan çavdara yöneliyorlar. Oldukça soğuk bir iklim var. Çavdar da soğukta yetişiyor. Ve geleneksel olarak aslında arpadan yaptıkları içkilerini çavdardan yapmaya başlıyorlar. Zaman içerisinde bu göçmenler yavaş yavaş biraz daha Amerika'nın iç kısımlarına doğru, yani Virginia, Kentucky, Tennessee gibi eyaletlere geçtikçe burada çok daha sıcak bir iklim var. Arpayla hala başarılı sonuçlar elde edemiyorlar ama her yer sapsarı mısır tarlaları. Dolayısıyla çok daha ulaşılabilir bir tahıl olan mısırdan yapmaya başlıyorlar bu sefer de. Tarihsel anlamda bu şekilde gelişiyor. Tabi bütün bunlar olurken de her türlü göçmenlerin bulunduğu yerde gördüğümüz gibi daha baskın gruplar var. Amerikan viski dünyasındaki baskın grupsa İrlandalılar. Hatta bu yüzdendir ki Amerikan viskisi de aynı İrlanda viskisi gibi E ile whiskey şeklinde yazılıyor. Damıtım teknolojisini de beraberliğinde getirmişlerdi.
Yaptıkları biraları da bir güzel damıtarak, fıçılarda olgunlaştırarak Amerikan viskisi ortaya çıkıyor. Kategorik olarak tabii ki İskoçya ve İrlanda'da gördüklerimizden hem üretim yöntemi babında hem de birkaç teknik detay anlamında biraz farklılar.
Biz de viskinin Amerika'daki yolculuğunu takip edelim. Alt kategorileri konuşurken Çavdar viskisiyle başlayalım. Çavdar viskisinin üretim süreçlerinden bahsedelim. Nasıl bir reçetesi olması gerekiyor ve diğer yasal gereklilikler neler?
Minimum %51 çavdardan oluşması gerekiyor çavdar viskilerinin. Ve tabii ki Amerikan viskinin tüm şartlarını karşılaması lazım. Nedir bunlar? Tahıldan içeriğe sahip olması lazım. Çavdarla bunu karşıladık. Bir yaş ibaresi bulunmuyor. Bir gün bile olgunlaştıktan sonra biz buna viski diyebiliyoruz. Yakılmış sıfır meşe fıçılar kullanmamız gerekiyor. Amerikan beyaz meşe fıçıları yakılmış bir şekilde tek bir kere kullanabiliyoruz. Bu da tüm Amerikan viskilerinde gördüğümüz karakteristik bazı lezzetlerin gelmesini sağlıyor. Mesela muz gibi, mesela uhu gibi, mesela vanilya gibi bazı lezzetleri alabiliyoruz. Bunun haricinde spesifik bir yasası bulunmuyor. Yani %40 alkolle şişelenmesi lazım. Yeni yakılmış Amerikan beyaz meşe fıçılarda olgunlaşması lazım. Ve tabii ki %51 çavdardan yapılması lazım.
Anladım.
Amerika'da üretilmesi gerektiğini söylemem gerek yok diye düşünüyorum.
<laughs> Amerikan viskilerinden bahsediyoruz.
Amerikan çavdar viskisi.
Ama hazır böyle bir şey söylemişken Kanada'nın da çavdar viskileri çok biliniyor.
Hı hı.
Tabii o da aynı şekilde kuzey iklimi olduğu için. Amerikan çavdarlarıyla Kanada çavdar viskilerinin arasında bir fark var mı? Nasıl ayrıştırılıyor?
Şöyle, Kanada viskisinde sadece çavdarlarda değil, genel Canadian Whiskey diye geçenlerde de çavdar çok yoğun kullanılıyor. Orada da bol bol yetişen, ulaşılabilir bir tahıl. Kanada viskilerinde %9.09'a kadar başka bir spirit eklenebiliyor. Başka bir alkol damıtık ekleyebiliyorsunuz içerisine. Temelde böyle bir fark var. Bu da tabii ki aroma profilinde bir değişikliğe sebep oluyor.
Çavdar viskilerinin aroma profili nasıl oluyor? Hangi tatları daha fazla alıyoruz oradan?
Çavdar çok daha baharatlı bir tahıl. Ben genelde çavdar viskilerinde en baskın olarak tane karabiber notasını hissedebiliyorum. Mesela bizim portföyde de Woodford Reserve'de bunu çok, çok net olarak algılayabiliyorum. Bunun haricinde tütün gibi notalar alabiliyoruz. Yani aslında biraz daha baharatsı, biraz daha heyecanlı tatlara doğru bir yolculuk diyebilirim. Belki o yüzden çok hoşunuza gitmiyor sizin de. Siz biraz daha tatlı tarafta kalıyor olabilirsiniz.
Heyecanlı olduğu için mi? Ben <laughs> daha sert.
Bu çok daha baharatlı aromalar veriyor.
Çok doğru. Kuzey bölgesinde yerleştikten sonra yavaş yavaş güneye doğru gidiyorlar ve mısır tarlalarıyla orada çok rahat yetişen mısırla karşılaşıyorlar. Bourbon'ın tarihi de oralarda başlıyor. Onlardan biraz bahsetmek ister misin? Yerleştikten sonra nasıl bir süreç başladı?
Tabii ki. Şimdi bu göçmenler biraz daha içerilere, yani artık Kentucky'ye, Tennessee'ye gittikçe burada tabii ki çavdar yerine mısır kullanmaya başlıyorlar. Bourbon ismi de Bourbon County'den gelir. Bourbon üretmek için Bourbon County'de üretmenize gerek yok. Amerika'nın her yerinde bourbon üretiliyor ve üretebilirsiniz. Fakat yine de %95'i bourbonların Kentucky eyaletinde üretiliyor. Hatta herhangi bir anda aktif olarak en az 12 milyon fıçı Kentucky'de olgunlaşan bourbon bulunuyor. Nüfusu oranla kişi başına aslında 3 fıçı bourbon sürekli olarak olgunlaşıyor diyebiliriz.
Şu yasal gerekliliklerinden de bahsedelim.
Mısırın kullanımı burada önemli bizim için. Yani bir bourbon yapabilmek için tahıl reçetesinin minimum %51'inin mısırdan oluşması gerekiyor. Aslında Amerikan viskiyle aynı. Dediğim gibi yani yine yakılmış sıfır Amerikan beyaz meşe fıçılar kullanmanız gerekiyor. Minimum %40 alkolle şişelemeniz gerekiyor.
Bir de aslında Amerikan viskilerinde damıtım sertliği ile ilgili bir konumuz var. Maksimum %80'e kadar damıtabiliyorsunuz Amerikan viskilerini. Bu oran İskoçya ve İrlanda'da %94.8.
Evet. Damıtmaktan bahsetmişken ne tür imbikler kullanılıyor?
Sadece kolon kullananlar da var. Ya da bakır imbikleri de işin içine dahil edenler de var. Mesela Woodford Reserve bakır imbiklerde damıtılan alkolü de içerisine koyuyor ki bu da aromatik zenginliğinin en büyük kaynağı.
Bourbon %100 mısırdan yapılmadığı için blended viski olduğuna dair böyle bir yanlış bir inanış var. Bir onu düzeltebilir miyiz beraber? Neden blended değil?
Kesinlikle. Bir viskiye bizim blended whiskey diyebilmemiz için farklı farklı viskilerin harmanlanması gerekiyor. Yoksa zaten eğer single cask ya da single barrel olarak şişelenmeyen her türlü ekspresyon farklı farklı fıçıların karıştırılmasıyla, harmanlanmasıyla oluşuyor. Dolayısıyla harman viski, yani blended whiskey diyebilmemiz için farklı viskilerin harmanlanması lazım. Bunun bir mash bill'i var. Genellikle tek bir damıtım evinde üretilen farklı farklı bourbonların karıştırılmasıyla oluşuyor. Yani biraz mısır viskisi yapalım, biraz çavdar yapalım, biraz arpa yapalım, karıştıralım şeklinde bir üretim sürecimiz yok. Tek bir mash var. O mash fermente ediliyor, arkasından damıtılıp fıçılara dolduruluyor.
Tüketici penceresinden baktığımız zaman bir single malt İskoç viskisini almak isteyen tüketici yaşa çok önem veriyor. Ve ne kadar yaşlıysa o kadar lezzetlidir, ne kadar yaşlıysa o kadar kalitelidir gibi bir algı var. Bourbon'da bu durum biraz farklı. Hem biraz bu algıya değinip hem de Bourbon'daki durum nasıl fark ediyor onu anlatır mısın?
Bildiğiniz gibi çoğu viski lezzetinin büyük kısmını fıçılardan alıyor. Amerika'da da hem olgunlaşma anlamında çok daha farklı bir ortam var. İskoçya, İrlanda, Japonya gibi önde gelen viski ülkelerine göre oldukça sıcak bir ortam. Bu hem meleklerin payını arttırıyor. Alkolle etkileşime giren fıçıdaki bileşiklerin, yani meşedeki aromaların çok daha hızlı ve daha farklı bir şekilde işlemesini sağlıyor. Yani kimyasal reaksiyon da farklı gerçekleşiyor. Dolayısıyla aromalar çok daha hızlı ve efektif bir şekilde geçiyor. Yani Amerika'da 10 yıl beklemiş bir viski ile İskoçya'da 10 yıl beklemiş bir viskinin tadı da rengi de birbirinden oldukça farklı oluyor. O yüzden aslında ortalamada zaten 4 ile 6 yıl arasında bir Amerikan viskisi fıçıdan alacağını alıyor. Buradaki ikinci önemli nokta ise her seferinde sıfır fıçı kullanmamız. Yani İskoçya'daki viskilerin %95'i eski Bourbon fıçılarından ya da eski Tennessee viskisi fıçılarından geliyor. Hatta istatistiksel olarak bunların üçte biri de Jack Daniels fıçıları diyebilirim. Dolayısıyla zaten aromaların bir kısmını daha önce bir damıtık alkole vermiş bir fıçıya tekrar New Make Spirit koyduğunuzda daha az aroma alırsınız. Çay poşeti gibi düşünün. İki tane bardağımız olsun önünde. Tek bir poşette önce ilkini sonra ikinciyi demleyelim. Bütün şartları aynı tutarak. İlkindeki aromalar çok daha baskın olur. O yüzden hem sıcaklığın hem de sıfır fıçı kullanmanın etkisini görüyoruz.
O zaman Bourbon'da 10 yıllar, 12 yıllar görmememizin sebebi de bu.
Genellikle görmüyoruz. Artık görmeye başladık bu arada. Yani 10 yıllar, 8 yıllar, 12 hatta mesela geçtiğimiz haftalarda Jack Daniels 14 yıllık çıkardı ilk defa. Ama bu herkese hitap eder mi ben ondan da emin değilim.
Doğru.
Çünkü gerçekten fıçı aromalarının artık çok çok daha baskın olduğu bir yere gidiyoruz. Örnek veriyorum. Ben bourbon'u çok tatlı buluyorum. Vanilya karakterini çok önde buluyorum diyen birisi muhtemelen 14 yıllık, 12 yıllık, 10 yıllık bir bourbon'dan daha fazla keyif almayacaktır diye düşünüyorum.
Almayacaktır.
Bir de yani bilmiyorum, yaş ibaresi biraz tartışmalı bir konu bence. Yani ben mesela İskoç viskilerinde de tabii ki çok güzel 25 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık viskiler de var. Ama hem bazı seçkilerde, örnek veriyorum, klasik 12, 15, 18 diye giden bir seçkide en güzeli illa 18 diyemem. Bir sürü markayı düşünerek söylüyorum bunu, sadece kendi portföyümüzü değil.
Çok doğru. Çok doğru.
Ya da yaş ibaresi olmayan bir sürü İskoç viskisini ben yaş ibarelere göre aynı markanın tercih edebiliyorum.
Bir bourbon şişesini elimize aldığımızda o bourbon'un kaç senelik olduğunu anlayabileceğimiz bir etiket düzeni var mı? Yani o hangi terimlerden anlayabiliyoruz?
İki tane ibare var aslında karşımıza çıkaran. Bir tanesi straight whiskey ibaresi. Bir viskiye straight whiskey diyebilmemiz için harmana giren en genç viskinin 2 yaşında olması gerekiyor. Mesela Woodford Reserve bir Kentucky Straight Bourbon Whiskey'dir. Ortalama 6-8 yıllık viskilerin harmanından oluşur. Ama eğer bir damla bile 2 yıldan düşük bir viski girseydi buna straight diyemiyorduk. Bottled in Bond ya da bonded ibaresini görüyorsak da Bottled in Bond yasası gereğince minimum 4 yıl olgunlaştığını biz bunu biliyoruz. Federal hükümetin kontrol ettiği depolarda minimum 4 yıl olgunlaşmayan viskilere Bottled in Bond ibaresi kullanamıyoruz.
Bourbon dünyasında da biraz deneysel çalışmalar oluyor galiba son yıllarda. Farklı fıçılarda bitiş verilmiş bourbonlara biraz daha fazla rastlıyoruz. Ne düşünüyorsun bu konuda? O biraz daha gelişir mi o kategori?
Kesinlikle gelişir. Hatta benim özellikle keyif aldığım bir taraf diyebilirim. Mesela Chardonnay fıçısında bitirilen bir Woodford içmiştim. İnanılmaz keyifliydi. Ben özellikle de sevdiğim bir fıçıdır Chardonnay. Bununla beraber sherry fıçıların kullanılmaya başladığını görüyoruz. Tabii ki olgunlaşmanın tamamını da kullanamıyoruz. Yasa gereği sıfır, yeni yakılmış Amerikan beyaz meşe fıçılara girmesi gerekiyor. Ama bitiş için 1-2 yıl gibi sürelerde bitiş veriyorlar ve bence inanılmaz keyifli bir hale sokuyor viskileri. Ve kategorinin de aslında ne kadar derinleşebildiğinin bir örneği.
İskoç viskilerini tüketirken içine 1-2 damla su eklemek aroma profillerini açması açısından tavsiye edilen bir yöntem. O kısımda buzlu mu buzsuz mu oraya girmiyorum ama bourbonlardan bahsedecek olursak kadehimizdeki bourbon'dan maksimum performans almak için nasıl içilmesini önerirsin? Yani bir iki damla suya gerek var mı? Sek mi? Buzla mı? Ne yapalım?
Ya tabii ki her viski, yani diğer alkollerdeki gibi bir iki damla su atarsak aroma profili özellikle burunda biraz daha açılacaktır. Ama biz bunu keyif için tüketiyoruz. O yüzden en önemlisi tüm viskiler, hatta tüm alkoller için nasıl keyif alıyorsanız öyle tüketmeniz. Benim performans ölçütüm o.
Sen de o ekoldensin.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Ha, bana sorarsanız Batuhan sen nasıl tüketiyorsun diye. Genellikle kışın tüketirken birkaç damla su ekleyerek tüketmeyi seviyorum. Yazınsa aslında en çok tükettiğim viskiler Amerikan viskileri.
Benim de öyle.
Çünkü bol buzlu tüketmeyi çok seviyorum. Zaten genellikle ağırlıklı olarak da bourbon olduğu için mısır ağırlıklı viskiler oluyor. Sıfır fıçıdan gelen ciddi tatlı aromalar da var. Hindistan cevizi, vanilya, muz gibi.
Evet.
Bunları da birazcık daha suyla seyrettiğimde çok daha böyle ince bir gövdeyle tüketebildiğim keyifli, tatlı bir hale geliyor. O yüzden yazları buzlu, kışın da çok az soğuk su ekleyerek tüketmeyi tercih ediyorum. Bir de tabii kokteyl tarafı var işin. Yani bence kokteyllerin içine daha iyi giden, yani tabii ki çeşitli istisnalar kaideyi bozmaz.
Evet.
Ama genel anlamda ben kokteyllerimi Amerikan viskisiyle yapmayı tercih ediyorum.
Bourbon'dan sonra en fazla tercih edilen Amerikan viskisi kategorisi şimdilik Tennessee viskisi. Benim de yaz akşamlarında az önce konuştuğumuz gibi tüketmekten en fazla keyif aldığım viski çeşitlerinden bir tanesi.
Tennessee viskisi ve bourbon birbirinden nasıl ayrılıyor?
Tennessee viskileri de yıllarca bourbon kategorisi altına düşüyordu. Fakat Tennessee viskisinin üretiminde charcoal mellowing ya da Lincoln County Process dediğimiz bir süreç uyguluyoruz biz. Buna kömür filtrasyon, kömürde yumuşatma, kömürde kutsama gibi farklı isimler de veriyoruz.
<laughs> Onu ilk defa duyuyorum.
Kendi yaptığımız akçaağaç kömürlerinden 3 metre boyunca damla damla süzüyoruz damıttığımız alkolü. Daha sonra fıçıya dolduruyoruz. Bu da kömürün o filtrasyon özelliğinden yararlanmamızı sağlıyor. Yani damıtık alkoldeki istemediğimiz aromaları filtre ediyoruz, arındırıyoruz ve çok daha yuvarlak bir sıvı elde ediyoruz. Bu da viskimizin içim tecrübesini aslında bir üst seviyeye taşıyor diyebiliriz. Zamanında Jack Daniel'cılar tabii ki viski, yani bu kategorinin en büyük temsilcisi olarak Amerikan hükümetine gidip başvuruda bulunuyorlar. Yapılan çeşitli kör tadımlar ve değerlendirmelerin sonucunda ise bunun ayrı bir kategori olduğunu, tada gerçekten etki edecek kadar özel bir yöntem olduğunu, bu yüzden ayrı bir kategori olması gerektiğine kanaat getiriyorlar ve Tennessee viskisi kategorisini tescilliyorlar. Yani aslında her Tennessee viskisi bir bourbonun tüm şartlarını karşılar ve üzerine kömür filtrasyondan geçer.
Gelelim aslında 1990 yılından beri viski literatüründe olan ama daha çok yeni 2025'in ilk günlerinde kategorileşen Amerikan Single Malt'a. İsminden de anlaşılacağı üzere Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde üretilmiş tek bir damıtım evinde ve %100 arpadan yapılmış viskilere Amerikan Single Malt deniyor. Bunlar dışındaki yönetmelikler nasıl, nasıl kurallar belirlenmiş?
Aslında çok çok farklı bir kategori değil Amerikan viskilerinden. Dediğiniz gibi tahıl reçetesinde %100 arpa maltı kullanmamız gerekiyor. Bunun haricinde içi yakılmış ya da yakılmamış fıçılarda olgunlaştırabiliyorsunuz. Tek bir damıtım evinden gelmesi lazım. Bir yaş ibaresi bulunmuyor yine. Amerikan Single Malt viskinin şartlarında bir imbik bulunmuyor. Tabii ki bütün üretimin, olgunlaşmanın Amerika'da yapılması gerekiyor. Arpa maltından olması gerekiyor tahıl reçetesinin tamamının. Bununla beraber fıçılarda küçük bir farklılık var. Kullanılmış ve içi yakılmış, kullanılmamış ve içi yakılmış, pardon, kullanılmamış ve yakılmamış fıçılar kullanabiliyoruz. Charred olduğu sürece.
Güzel. Amerikan Single Malt üreticileri için güzel bir oyun sahası, güzel bir oyun alanı.
Kesinlikle. Zaten burada kullanılan fıçılar da biraz daha farklı olabiliyor. Yani 700 litreyi aşmamak kaydıyla her fıçıyı kullanabiliyoruz. Aynı İskoçya'da gördüğümüz gibi kanun. Çünkü biz Amerika'da genelde 200 litrelik standart fıçılar kullanıyoruz. American Standard Barrel'lar kullanıyoruz.
Fıçı farklılıklarından kaynaklanan bir avantajı var diye görüyorum ben Amerikan Single Malt üreticilerinin. Mısır ve çavdardan yapılan viskilerin yeni yakılmış fıçıyla buluşmasının sonuçları zaten gayet olumlu ve başarılı. Acaba bu %100 maltlanmış arpadan yapılanlar yeni yakılmış fıçıyla buluştuğunda ne tür bir profil ortaya çıkacak? Daha farklı profillere ulaşmak mümkün olacak mı sence, yoksa Amerikan Single Malt'ı İskoç Single Malt'larının gölgesinde kalmaya biraz mahkum mu, ne dersin?
Kısa vade için tabii ki Amerikan Single Malt'ları bir anda İskoç Single Malt'ları kadar bilinen, talep gören bir kategori olacağını düşünmüyorum. Ama özellikle viski severler arasında hızla artan bilgi olduğunu da söylemeliyim. Hatta daha trend diyebilirim şu an.
Bu yeni kategori bourbon üreticilerini nasıl etkiler sence?
Bence olumsuz etkilemez çünkü zaten Amerikan viskisinde de dünya alkol piyasasında olduğu gibi bir premiumlaşma trendi görüyoruz. Malt viskiler de hem daha maliyetli hem de daha meşakkatli ürünler olduğu için aslında daha premium ürünler oluyor. Hem fiyat noktası olarak böyle hem de tüketiciden olan talep yönünde böyle. Dolayısıyla bence onlara da bir hem oyun alanı açacak hem de ürün gamlarını genişletme olanağı sağlayacak onlara. Yani akıllı davrananlar bence oldukça pozitif etkiler yaşayacak.
İsli Amerikan single maltlar var bildiğim kadarıyla, çok fazla olmamakla beraber. Sence bu denemelerde artar mı?
Deneysel anlamda artabileceğini düşünüyorum ama Amerika'da is çok fazla yani viski de tercih edilen bir lezzet değil. Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi Amerika'da turba bulunmaması. En azından viski üretiminde kullanılmıyor şu anda büyük ölçüde. İkinci sebebi ise zaten Amerikan fıçılarından gelen o meşemsi, karamelize aromalar da bazen bize turbalı gibi hissettirmese de isimsi, fümemsi aromalar verebiliyor. Dolayısıyla bence o eksiği oradan tamamlıyorlar gibi düşünüyorum. Ama tamamen şahsi fikrim bu.
O zaman Amerikan viskilerindeki trendlere hakim biri olarak yeni trendler nedir? Bizi biraz aydınlatır mısın? Neler oluyor?
Kesinlikle işte bu farklı fıçıların kullanımı, finish verme olayı yeni bir trend. Bununla beraber flavored whiskey aslında son 10 yılın, 15 yılın trendi diyebilirim. Yani aromalandırılmış viskiler.
Nasıl bir şey o?
Aslında viski likörü bunlar. Aromalandırılmış viski diyemiyoruz ama flavored whiskey olarak geçiyor kategori. Mesela tarçınlılar çok meşhurdur. İşte Jack Daniels'ın Tennessee Fire gibi. Elmalılar var, ballılar var. Farklı farklı aromalarında kullanıldığı aromalandırılmış viskiler, viski likörleri görüyoruz.
Amerikan viskilerinin etiketlerinde rastladığımız bazı terimleri soracağım sana. Biraz açıkladın aslında öncesinde ama yine biz Bottled in Bond'la başlayalım.
Bottled in Bond Act 1897 yılında çıkmış piyasa. Buraya giden süreçte merdiven altı üretim ciddi boyutta artıyor Amerika'da. Bunun üzerine üreticiler viskinin algısının aşağı yönde gitmesinden yakınıyorlar ve hükümete gidip bu konuyu açıyorlar. Hükümet de vergi kaybına uğradığı için kaçak üretimden dolayı bu iki sorunu da çözmek adına bir yasa çıkarıyor. Bottled in Bond Act diye 1897 yılında oluyor bu. Bu yasanın birkaç tane şartı var ama biz aslında 3-4 tanesini bilsek yeterli. Single whiskey olması lazım. Yani bir tek bir damıtım evinde olması gerekiyor üretimin. Minimum 100 proof, yani 100 alkol, %50 alkolle şişelenmesi gerekiyor. Minimum 4 yıl federal hükümetin denetlediği depolarda olgunlaşması gerekiyor. Ve tabii ki tek bir damıtım sezonunda üretilmesi gerekiyor viskilerin. Yani Ocak'tan Haziran'a bir sezon, Temmuz'dan Aralık'a bir sezon. Aslında bir yerde rekolteli viskiler diyebiliriz biz Bottled in Bond ya da Bonded ibareli viskiler için.
Single barrel.
Single barrel. Tek fıçı demek zaten tam Türkçesiyle. Tek bir fıçının seyreltilerek ya da seyreltmeden şişelendiği ürünlere bu ibareyi kullanabiliyoruz. Jack Daniels'ın var şu an Türkiye'de single barrel'ı. En mass olarak erişebileceğimiz. Genellikle biraz daha yüksek alkollü viskiler oluyor bunlar. Mesela eğer 200 litrelik bir standart fıçıdan yaklaşık 250 şişe tekil olarak ürün çıkıyor. Ve bunun başka hiçbir viskiye benzemiyor dünyada. Çünkü o fıçıdan tek bir tane var. Dolayısıyla hem biraz daha kompleks viskiler hem de biraz daha exclusive, yani münhasır viskiler diyebiliriz bunlar için.
Small batch.
Small batch çok güzel soru. Çok bilinen bir şey değil. Biliyorsunuz viskileri harmanlarken çok büyük tanklar kullanılabiliyor. Yani mesela bizim malt viskiler 30 bin litrelik tanklarda harmanlanıyor. Fakat 10 ile 20 arası fıçı kullanarak yaptığınız partilerde Amerikan viskilerinde siz bunları small batch ibaresi kullanabiliyorsunuz. Daha az fıçı kullandığınız için daha lezzetli, daha aromatik, daha kaliteli fıçılar kullanabiliyorsunuz small batch'lerde. Kullanmak zorunlu değil. Yani bu algıdan yararlanan versiyonlar da var tabii ki. Ama genel anlamda daha büyük, daha küçük bir üretim oluyor. Bu da daha lezzetli olduğu gibi bir algı yaratıyor insanlarda.
Bunun üstünden de biraz geçtik ama straight'i de anlatalım mı?
Tabii straight de yine aslında bir yaş ibaresi. Straight ibaresi olan bir viskide harmana minimum 2 yaşında viskiler koymak durumundasınız. Yani 1 yıllık, 1,5 yıllık, 6 aylık bir viskiyi harmanın içerisine katamıyorsunuz.
Ve son olarak sour mash.
Çok güzel bir soru yine. Sour mash de bir üretim yöntemi aslında. Mayalama kısmıyla alakalı. Hatta mayşeleme kısmıyla alakalı. Biz mayşeleme yaparken, yani tahılları haşladığımız aşamada çeşitli enzimatik reaksiyonlar gerçekleşiyor. Bunun için hem ısıdan yararlanıyoruz bu enzimleri aktive etmek için ve asit seviyesini, yani pH seviyesini iyi ayarlamanız gerekiyor. Bunu dışarıdan asit ekleyerek de yapabiliyorsunuz. Ya da Jack Daniels'ın yaptığı gibi sour mash yöntemiyle bir önceki ürettiğiniz partiden bir miktarını yeni partiye ekleyerek buradaki asit seviyesini dengeliyorsunuz ve enzimatik aktiviteyi canlandırıyorsunuz.
Peki etiketlerdeki yasal terimlerden, resmi terimlerden bahsettik. Bir de resmi olmayan halk arasında bazı terimler var. Onlarla ilgili söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Evet, benim çok ilgimi çeken bir bilgiydi bu. Biz her şeye aslında New Make Spirit diyoruz damıtık alkollere ama Amerika'da bu damıtık alkole White Dog diyorlar.
Evet, evet.
Bir tane de değinmediğimiz ve çok da ilgi görmeyen kategori var. Onlardan da bahsedeyim.
Lütfen.
Bir moonshine. Aslında üretim aşamasından bahsetmiştim. Fıçıya girmemiş, damıtılmış bir tahıl alkolü moonshine. Bunu doğrudan şişeleyip satan üreticiler de var. Hatta genelde biraz gelenekselliğe de atıfta bulunarak kavanozda da şişelenenler görüyorum. Tabii ki çok tercih edilen bir alkol değil. Bir de corn whiskey dediğimiz bir kategori var. Bunun %80 minimum mısırdan yapılması gerekiyor. Ve fıçıya girme zorunluluğu yok. Hatta fıçıya girdiği zaman içi yakılmamış sıfır fıçılara giriyor.
Enteresan.
Aslında o birazcık bourbon'dan ayırmak için yapılmış bir kategorizasyon.
Batuhan, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Amerikan viski dünyasının kapılarını bayağı bir araladık. Güzel detaylar aldık senden.
Ben çok teşekkür ederim. İnanılmaz keyif aldığım bir sohbet oldu benim de.
Ben de aynı şekilde. Amerikan viskileriyle ilgili çok keyifli bir sohbetin sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamını izlemek için kanalıma abone olabilir. Farklı içerikler görmek istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Teşekkürler.